Gökyüzüne çıkıyorsun. Bak ama Emir de çok sevdi. Emir. Aa! Çığlık atıyor bu bebek. Efe kardeşi çığlık atıyor oğlum. Emir çığlık atma Emir. Seni hızlandırıyorum şimdi. Jet hızı. Hızlanıyorsun Efe. Ay Efe uyudu. Eyvah durdurayım. Ay ayağını mı tutsam ne yapsam? Efe uyudun mu annem? Efe uyumadıysan daha da hızlanıyorsun şimdi. Hızlan. Uç Efe. Uç. Emir'le birlikte. Aa bak aynı anda sallanıyorsunuz. Emir biraz fazla mı hızlı sallanıyor? Ay ay düşmese bari.
Düşmez.
Emir dikkat et, yamuldu iyice o.
Bir şey olmaz.
Yamuldu o, yamuldu, yavaşlasın. Ay bismillah. Annem.
Bu korkudum bebek. Ona tutuyorsun.
Kaydıraktan kaymayacağım mı?
Çok fena.
Efe artık insen mi acaba? İnmeyecek misin? Bence in artık. Salıncakta. Emin misin? Bir sana bakıyorum, bir Emir'e bakıyorum. Bak Emir yamuldu iyice.
Düzelttim. Yamuluyor ama.
Ay gene uyudu bizim Efe. Dur ben onu kaldırayım da bebek arabasına koyayım bari. Efe? Efe? Efe anneciğim uyandın mı? Bak sırada bekleyen var. Hadi in bakalım. Binsin arkadaşın. Nereye gittin anne?
Bebek arabası anne.
Anneciğim şaka yaptım. Bebek arabası dolu. Aa, burnunu kapat. Kaydıraktan kayabilirsin. Hadi koş bakalım.
Hayır istemiyorum.
Seni şuna bindireyim mi?
Hayır orada beni tam yerler.
Yemezler. İster misin?
Yer yok orada.
İstersen şuradaki dönen salıncağa bindireyim. Dönen böyle zincirli. Onu da istemedin. O zaman ne yapalım? Şuna bindireyim. Bunu da istemedin. Şurada yukarıda bak dev kaydırak var, ona bindireyim. Aa, şurada baksana ayaklı salıncak var. Gel deneyelim. Deneyelim bir ya, çok merak ettim. Gel bakalım.
Diyorum.
Bir bin bakalım.
Ayakta mı?
Evet. Dikkat et. Bin bakalım. Sallanabiliyor musun? Ama bak nasıl sallanıyor. Sen de öyle sallan. Kendini bir ileri bir geri ver. Heh.
Ben deneyeyim mi biraz? Bak şimdi. Seni biraz... Hayır hayır, bin bin bin. Bin anne. Ha, iki ayağını yerine koy. Tamam, bak şimdi seni sallayacağım.
Hayır anne, düşeceğim.
Düşmezsin anne.
Ama anne istemiyorum.
Bak salladım seni. Sallanıyorsun işte. Durabilecek misin? Durdurayım mı? Sevmedin mi? Durduruyorum seni. Dur bekle. Heh. İn bakalım. Sevmedin mi onu anne?
Hem de hiç.
Hiç sevmedin. He, hadi bari kaydıraktan falan kay.
Ben çok yoruldum.
Ay Efe, o zaman hadi teyzeye söyleyelim de gidelim anneciğim. Tamam mı? Hadi gidelim.
Kandırdım.
Aa, ne istiyorsun ama anlamadım ki.
Kaydırak.
Hadi koş. Neredesin? Seni gördüm. Merhaba. Baksana şurada Uğur böceği var. Aa, Yunus balığını gördüm. Koş Yunus balığına. Koş koş koş. Koş koş, ileride ileride ileride. Efe, buna nasıl biniliyor ki? Böyle mi biniliyor?
Böyle de sallanıyorsun.
Çok saçmaymış be.
Bence de.
Hı? Baksana, saçma değil mi sence de? Sen burada uyu bence. Bir dinlen bence. Uyu. Uyudun mu? Aa, uyudu Efe. Ben de gideyim o zaman. Efe uyumuş. <laughs> Ay dikkat et. Dikkat et annem. Dikkat et anneciğim. Hadi in bakalım. <laughs> Ay ay ay, dikkat et Efe.
Şuna da binelim. Bu eksik olmasın.
Ona nasıl bineceğim, bin bakalım.